Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Ablam şöyle bir saçmalık yapıyor. Videoyu kesiyorum. Arkadaşlar başladık hadi. Gel gel. Şimdi Ali Asaf aldı. Ali Asaf vurdu. Mükemmel bir gol. Ümmü Gülsüm'de sıra mı? Ne diyorsun dayı? Videoyu keseceğim dur. Başladık arkadaşlar. Ben su içmeye gittim. Gel. Ne yapıyorsun? Yapma şunu ver. Arkadaşlar komiklik yapacağım. Heh. Arkadaşlar ben tek oynayacağım. Mükemmel. Videoyu çok kesiyorum farkındayım. Ne yapıyorsan yap ya. Ben şey yapacağım. Yine müzik açtı. Da. Ayran gibi temiz. Arkadaşlar aklıma şu şeyi verdi. Şu metini verdi ezberli, ezberlerimi söyleyeyim. Ebe ebe gel bize. Uzaktan vur elimizi. Eğer vuramazsan ebesin ebe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu sana kim dedi? Diyen dedi on yedi. Yağlı bir kim yedi? Ben yedim.
Asım.
Bu ne? Ha. Hayat şaşırtır hep zaten.
Yanlışları seçtim. Doğru nerede?
Arkadaşlar şarj, şarjım bitiyor. Bay bay.